Basılır mı peki Maxer? Kanka oraya bir basar Övden. çık. Arkadaşlar bir şey atacağım. Bana direkt olarak zengin diyeceksiniz. Hazır mısınız? Zengin. zengin. Ama zengin. dur dur. Ama bir şey söyleyeceğim. Ne Havama atarım bunu gösterirsem. Tamam. Bak evini almışız. Yalnız lan. Oha. Ha siktir. O ne lan? Zenginsin ben sen. Yok. O ne kanka? O ne lan? Basket. Basket özel Bes yani o Nutella ağırı. basket. İlk defa görüyorum bu ne? Her ay oyna lan ben ilk defa A görüyorum. Hayatımda ilk defa A görüyorum. Oğlum zengin. Onda çok güzel ya. Eray onu ben Umarlı. ilk defa almadınız. Ben onu sizinle yedim diye hatırlıyorum. Beyler bir şey söyleyeyim. Yemeyenler için tadını anlatabilirim isterseniz. Anlatsana. La. Anlatayım. Evet, Dur bir, bir tadım testi. Of. Oh. Sponsor ay, değil ha. De. Nutella'nın işi yok. Bana... Hocam Eski, değil mi? tadım testi yapıyoruz. Nutella, Besket. Oğlum Allah evet. Bir ben ben düşüp geleyim. Derine Aa, gireceğim. Ne yazıyor? Ne? <laughs> Yiyorum o zaman sonun testi ya. Ye bakalım Eray Can. Eray bak öyle tutun Ağzında şey tutan köpek gibi oldun abi ben olsun. Nasıl acaba? Dışı da artasa. Yok. Yanıyor, yiyor ya. Eray çene sakalın uzamış lan. Evet. Ben gelmedim. Osya abi gibi yiyorum. Okey oluyor mu? Güzel oluyor mu? Ben boşaldım galiba. Ee ne yapacaktım biliyor musun? Arka tarafını önce böyle yalayacaktın. Ondan sonra ağzını atacaktın. Ben ben yiyeceğim. bir tane daha zaten iki tane yiyeceğim. Bir tane bir şey. Anladın mı? Ne güzel atıyor lan ağzına. E? Bu ön taraf değil arkasını böyle ırıp yapacaksın. Eray evde sarımsak var mı? Ben bir geliyorum. Bir Dur bir dakika. Ben mi ya. yapıyorum bekle. Yap yap. Eray o kaç liraymış biliyor musun? Bir pound diyor değil mi böyle? Yani şeyde, hayır, Türkiye'de, hayır, Türkiye'de, yani. hayır, Türkiye'de 400 lira. Abi, <laughs> 400 lira, 400. 400. Lan bu, bir tane şarkı veriyorlardı ya, neydi o? Biz kolat. Hayır, ha, o değil, o değil. Ben Canım bir şeyler alıp geleyim ya. Oğlum hani siyah abi bir pasta yiyordu ya, neydi o? Ha şey diyorsun, dur. Hadi atmanız lazım, size çok güzel bir video çekeceğim şimdi. Bu yurt dışına 120 Anladım. lira mı? Eray o, o, orada 400 lira burada 2 pound. 2 pound Eray, evet, size. Eray attım çatı. O mu? Sen de, sen de 400 lira. Niye seni çöder lan? Koymuş da 400 lira yazıyor. Ya bana ne yaptın? Sede de değil şey, at bakayım. Sporttan at bakayım. Ha. ha. Eray seni at çek hep ekranı attım. çık. Tamam. Ha. Ne <laughs> Ya bu değil kanka bu değil ya. Attım attım ben kanka sana. Anka, ne istiyorsun ya? Sen? Abi sen niye Migros'un ürününü atıyorsun bana? Sana Aa, istiyorum sen tamam diyorum ya. Sen onu demedin mi amına koyayım? Müzik Ay kek yediği ya. halini mi istiyorsun? Evet kek abi, abi de evet, de bu. bekle Al kek yediği de bu. Gönder abi. Attım amına. Holy chocolate kek diyor. Holy diye teaser video. Christmas holiday. orospu işini biliyor ya. Ne anlamış bir şey mi? Orospu seni. Ya. Ne seni biliyor? Ben yarak mı de alıyorum? Dedin? O ne demek ama bakayım? Ne demek bak? Ya, ağzın ağzın iyi iş yapıyor yani. Ya Daha anlık ağır. şey oldum ya. Tadım kaçtı lan koyayım ya. Niye öyle dedin lan harbi? Bunu Buna alındım ha. Benim tadım <laughs> yerime geldi abi. <laughs> Eyvallah. <laughs> ben bir İstanbul'a gelsem mi ya? ne <laughs> niye kanka falan açalım mı benim? İyi <laughs> muamele ya. Siz şey söyleyeyim mi? Şakası bir anam. Güzel de 400 lira etmez. Şakası söylüyorum 400 lira bak. Lirayla etmez abi. 400 lira yemek yer. yersin. Ya. Ya. Hayatta yok abi. Boş. 400 lira git. Hayatta yok abi. Boş. 400 lira git. farkla burcu vural amana koyayım. Ha yemek yersin. Eray gir lan. Et yersin lan. Bu niye 400 lira amana koyayım bir de ya? Harbi, Nutella ya abi işte şey normal bimin çikolatasında fark yok mu? Heee sen onu anladın yok değil mi Barış o şeyi olayı? Aa, tamam tamam.